Oğlum acıktın mı sen? Anne geliyor şimdi. Oğlumun mamasını getiriyor.
Geldi bile.
Hadi bakalım. Karnını doyur, keyfin yerine gelsin.
Oğlum. Acıktı mı benim oğlum? Hı? Mamamızı yiyelim. Sonra güzel güzel uyuyacağız. Ha? Hı. Hı.
Firuze Hanım'ın başına gelenleri duyduk. Üzüldük. Büyük geçmiş olsun.
İyi şimdi çok şükür. Sağ olasın.
Nasıl olmuş? Kimin yaptığı belli mi?
Vurup kaçmış biri işte. Henüz elimizde bir şey yok. Abim de görememiş kim olduğunu.
Bildiğiniz birisi, düşmanıyız gibi filan, yani kuşkulandığınız kimse yok mu?
Yok, yok. Yani emin olmadan kimseyi zan altında bırakacak değiliz elbet.
Öyle tabii, haklısın. Yapan tez zamanda bulunur inşallah.
Boran. Hadi rahatla artık biraz. Bak baban da iyileşecek. Birkaç güne kalmaz aramıza döner. Her şey yoluna girecek, göreceksin. Gel gel. Bak. O da her şeyin düzeleceğini söylüyor.
Biliyorum canım. Düzelecek.
İyi ki gelmişiz buraya. Çok özlemişim buraları.